Yazık. Bu insanların emeklerine yazık. Ya çocuklar L G S'ye giriyor, L G S'de şaibe var. K P S S'ye giriyorlar, K P S S'de şaibe var. Bir yere atanmaya çalışıyor, orada şaibe var. Arkadaş diploma ya. Ya diplomanın her şeyinde sahte var. Engelli raporu alıyorsun, bunlar hazırlamış. Ehliyet raporu alıyorsun, bunlar hazırlamış. Ya böyle bir ülke olur mu ya? O çocuklara yazık, o annelere yazık, o babalara yazık. Gecesini gündüzüne katarak devlette, kurumda çalışıp devletine hizmet etmek isteyen veyahut da okumuş olduğu, almış olduğu liyakatı devletine ya da çevresine göstermek için mücadele eden, iş bulmak için çırpınan çocuklara yazık. Yazıktır, günahtır bu ülkeye. Son yirmi yılda verilen bizlerin diploması dahil, herkesin diploması, profesörlük ve doçentlik ünvanları ve aynı zamanda verilen diğer akademik ünvanlar, verilen sertifikalar, kişiler kim olursa olsun bakın nerede, hangi makamda, nasıl olursa olsun lütfen kontrol edin. Ve kim olduğu bakılmaksızın iptal edin. Biz bu çukurun içinden çıkacaksak bu pisliği temizlememiz gerekiyor. Sivrisineklerle uğraşmamıza gerek yok, bataklığı kurutmamız gerekiyor. Bu adamların cesaret aldığı kişileri yargı önüne çıkarmanız gerekiyor. Topluma ifşa etmeniz gerekiyor. Tek tek isimlerini bu toplumda utanç müzesi olarak sergiletip bu insanların yüzüne tükürttürmeniz gerekiyor.